Evet, evet, evet. Ben bir güvercinim. Ama nasıl bir güvercinim? Cerrah bir güvercinim. Peki cerrah bir güvercin ne yapar? Tabii ki ameliyat yapar. Ve bugün de Keremco ile birlikte Türk İnfazcı 03'ü ameliyat etmek için yola koyulurken karşımıza çıkan engellerden birisi de evrenlerin yok edicisi idi. Ne yapacağımızı bilmiyorduk. Keremco Minecraft'ın eli titremeye başlamıştı. Ve ben de biliyordum ki bizim, evet bizim tam olarak burada ihtiyacımız olan kişi Ragıp dayının tam kendisiydi. Ragıp dayıyı aradım ve ona dedim ki, dayı Şefi vurmuşlar, acil gel. Dayı bana siktir lan yarra dedi. İnanmadı. Ancak evrenlerin yok edicisi Şefik güvercini vurmuştu bile. Yanında dona kalan Kerem telefonu alır ve Ragıp dayıya şunları derdi. Tamam bay çıkın da siktin la, la derdi. Bunu anlayan Ragıp dayı hemen olay yerine intikal etmek üzerine Gaster'ı çağırıp olay yerine gelmek üzereyken aksilik çıkmış gibi olurken, bir anda gelmez gibi olurken, gelirmiş gibi olurken olay yerine gelirler ve evrenlerin yok edicisi şunu der. Sen Şefik Güvercin'e bunu nasıl yaparsın? Ve Ragıp dayı şunu der. Can you eat 25 lahmacun? Evrenlerin yok edicisi korkunç bir surat ile bize bakar. Biz de ona bakarız.